Boğazın geçişin en dar olduğu yer burada.
Harika be abi.
Geç Osman.
Gel kendin bak abi.
Güzel abi güzel. Geç Faruk Bey, Faruk Bey geç.
Geç.
Mehmet. Mehmet.
Elini koyma.
Tamam devam.
Abi kafayı kaldır.
Nasıl hissediyorsun kendini abi?
Patlatacağım şimdi abi.
Patlat abi.
Erdal tam önündesin ama.
Çektim abi, on numara. Gel de bak gel.
Hedef, hedef. Hedef harika.
Hedef düşmanlar.
Hedef düşmanlar abi.
Çanakkale geçilmez.
Harika abi. Şaban abi. Nasılsın abi? Faruk Bey hep geride kalıyorsun böyle yani.
Olsun abi. Yönetmenler dışarı geride kalır.
Evet, yönetmenler hep böyle geride kalır. Düşüncelerinizi alayım abi.
Abi buraya gelen baş bambaşka bir duygu ya.
Hakikaten.
Bir de şu ağaçların orada çekilelim abi.
Hak.
Yeşillik var burada. Doğa var bak. Bak tam şu ağacın oraya gel abi. Bak şuraya bak gel.
Hakikaten bak bu.
Arka tarafta manzara.
Böyle ağaç nerede bulacaksın ya baksana.
Bak şu ağacın oraya dizilin abi. Şöyle dörtlük karşı tarafta kaleyi alalım.
Ha? Toplara dikkat edelim de.
Geç. Geç abi geç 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 geç.
Abi kalenin içinde cami var. Minareyi çeksene ya.
Çektim ben orayı. Hadi.
Gördün mü?
Faruk Bey şöyle geç abi.
Allah Allah. Görüyor musun abi?
Hemen abi hemen hemen hemen. Osman abi geçsene.
Kule mi orası cami? Cami cami.
Osman abi geçsene.
Geçeyim mi? Geçeyim hadi.
Geç abi abi çabuk.
Geçeyim abi hadi.
Bak abi bak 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 abi Şaban abi.
Çek abi.
Ya hadi abi eğlen.